Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. النوع الثالث عشر أفعال الشك واليقين. النوع الثالث عشر on üçüncü nev'a geldik. Semai amillerin son nev'i, son kısmı, on üçüncü kısım, on üçüncü nev'imiz ef'alü şekki vel yakini. Yani o fiiller ki şekke ve yakine delalet ediyor. Yani o fiillerin bir kısmı şekke delalet ediyor, şüpheye yani zan ifade ediyor. Bazıları da yakin ifade ediyor. Buradaki şek yakinin mukabilidir. Yani ef'alun, o burada ef'alın şekke idafesi min idafeti dalli ilel medluli. Çünkü bu ef'aller, bu fiiller dallun. Bunlar delalet ediyorlar. E, medlul delalet edilen yani bu şek ve yakindir. Bu ef'alun yani o fiiller ki ba'duha yedullu ala şekki ve ba'duha yedullu alel yakin, yani o manada. Ve bu şek ve yakin hani e, zan etmek ve de e, yakin ben inanmak, bunlar hep kalple alakalı e, durumlar olduğu için bunlara ef'al-i kulub ismi de verilmiştir. Nasıl ki bunlara ef'al-i şek ve yakin diyoruz, diğer bir ismi de bunların ef'al-i kulub diyoruz bunlara. Evet. Açıklama yapıyor diyor. Ey ef'alun ba'duha lişşekki ve ba'duha lil yakini. Yani ef'alun, yani bu fiiller öyle bazı fiillerdir ki ba'duha bu fiillerin bir kısmı lişşeki şek içindir ve ba'duha lil yakin, bazıları da yakin içindir. Bu tefsirle şunu göstermeye çalıştı. Yani bu ef'alın şekke idafesi min idafeti dalli e, ilel medlul yani. Yani o öyle öyle fiillerdirler ki bir kısmı şek içindir. Yani bir kısmı şekke delalet ediyor ve bir kısmı da yakine yani kesinliğe e, inanmaya ifade e, delalet ediyor. Bazıdan söylüyor. Diyor hâzihil idafetu, bu ef'alın şekke ve yakine olan idafesi, bu idafe min kabili şu yöndendir. Kabil vecih yön şekil şu şek, e, yöndendir. İdafeti dalli ilel medluli. Dallun ism faaldır biliyorsun. Delalet eden. Medlul delalet edilen. Yani bu dal bu ef'allerdir. Medlul de bu şek ve yakindir. Yani bu ef'aller, bu fiiller ki ne yapıyorlar? Delalet ediyorlar. Ee, şek ve yakine delalet ediyorlar. Buna diyoruz ki idafeti dalli ilel medluli.
Evet. Yani bu fiiller neye delalet ediyorlar? Yani, yani ey ef'alun tedullu ala şek vel yakin. Bunlar şek ve yakine delalet ediyorlar. Hangi yönden? Yani e, fi vuku'il mef'ulü thani. İkinci mef'ulün vuku yönünden şeke delalet ediyorlar ve de yakine delalet ediyorlar. Mesela örnek verelim. Zanantu Zeyden kaimen. Zannettim ki Zeyd ayaktadır. Bak bu ikinci mef'ul. Bu Zeyd'den birinci mef'uldür. Bu kaimen ikinci mef'uldür. İkinci mef'ulün gerçekleşip gerçekleşmediği konusunda ya şek vardır ya da yakin vardır ha. Bu fiiller böyledir. Yani ikinci mef'ulün gerçekleşmesi konusunda ya şekke delalet ediyorlar veyahut da yakine delalet ediyorlar bu fiiller. Evet, metin okuduk. En-ne'u thâlise aşere, on üçüncü nev'. Dedik ef'alü şekki vel yakin. Bunlar şek ve yakine delalet eden fiillerdir. O tedhulu, bu fiiller, bu ef'alü şekki, bu fiiller tedhulu dahil olurlar. Ala ismeyni, iki isim üzerine dahil olurlar. Tedhulu diyor bak, ey hâzihil ef'alu. Bu tefsir, bu fiiller yani dahil olurlar. Bu tefsirle şunu göstermeye çalışıyor. Bu tedhulu fiildir. Faali içinde müstedir hiyedir. O hiye de ef'ala dönüyor. Yani bu fiiller dahil oluyorlar. Ala ismeyni. İki isim üzerine dahil oluyorlar. Tabi burada iki isimden kastım mübteda ve haberdir yani bak. Normalde Zeydun kaimundur bak. Zeydun kaimundur. Bu zanantu geliyor. Tabi faalini aldıktan sonra geliyor. Bu iki mübteda haber dahil oluyor. Mübtedayı birinci mef'ul yapıyor. Haberi de kendine ikinci mef'ul yapıyor yani ya. Tedhulu ey hâzihil ef'alu. Bu fiiller dahil olurlar. Ala ismeyni, iki isme. Yani erade kastetti. Burada musannif iki isimden kastetti. Bihima, bu iki isimden kastetti. El mübtedae vel habara. Bu ikisinden mübteda ve haberi kastetti. Mübteda habere dahil olurlar. O thani öyle iki isim ki thanihima ikincisi yani bu kaimen ibaretun yani ibaret ibarettir anil evveli birincisinden. Şimdi birincisi ikincisi. Şimdi bu zanantu bu fiili e, fiili kalptir. Ondan sonra iki isme dahil oluyor ve bu iki isimden ikincisi birincisinden ibarettir. Yani o kaim olan kimdir? Zaten Zeyd'in ta kendisidir ha. Mesela bunlar o bazı fiiller hani kendine iki mef'ul isteyen fiiller gibi değil. Mesela a'taytu Zeyden dirhemen onun gibi değildi. Mesela şöyle bir yazayım bak. A'taytu Zeyden dirhemen. Bak şimdi bu a'taytu bu fiil de kendine iki mef'ul istiyor. Bu birinci mef'ul, bu ikinci mef'ul. Ama bu ef'al-i kulbadan bunu saymıyoruz. Niye? Çünkü burada bak bu bir, bu da ikinci var ya. Bu ikinci mef'ul birinci mef'uldan ibaret değildir. Yani e, dirhem Zeyd değildir ha. Dirhem Zeyd değildir. Ama burada ikinci mef'ul birinci mef'uldan ibarettir. Şimdi bu kaim olan Zeyd'dir yani ha. Kaim olan Zeyd'dir. Bak ikinci mef'ul birinci mef'uldan ibarettir.
Evet. Demek ki bu ef, bu ef'al-i kuluplar tedhulu ala ismeyni, iki isim üzerine dahil olurlar. Sanihima, o iki isimden ikincisi, yani bu kaymen, ibaretun anil evveli, ikincisi birincisinden ibarettir. Yani ikincisi birincisi demektir. Ve tansibuhuma, ve bu bu ef'aller, tansibu faalihiyedir. Bu ef'ale dönüyor. Bu fiiller nasb yapıyorlar. Huma, o iki ismi. Bak her ikisi de nasb ediyorlar bak. Zeyden kaimen. Her ikisinde nasb ediyorlar. Cemi'an yani tekid, manevi tekid ediyor. Yani her ikisinde bütünüyle nasb ediyorlar. O alel mef'uliyeti tansibu yani nasben mebniyen alel mef'uliyeti yani ha. Mef'ul yapmak üzere. Tabi bu birinci mef'ul oluyor. Bu da ikinci mef'ul sayılıyor yani ha. İşte demek ki bu on üçüncü nev'te ne işleyeceğiz? Ee, şek ve yakine delalet eden fiilleri işleyeceğiz. Bunlara ef'al-i kulub da diyoruz. Bunların görevi nedir? Bunlar e, iki tane isme dahil olurlar ve her ikisinden nasb ediyorlar. Tabi o ikisinden ikincisi birincisinden ibarettir. Ve bu birinci mef'ul, bu da ikinci mef'ul olmuş oluyor. İşte bak a'taytu mesela bu fiillerden saymıyoruz. Niye? Çünkü a'taytu o da o da doğrudur. İki isme dahil oluyor. Her ikisi de nasb ediyor. Mef'ul yapıyor. Bu birinci mef'ul, bu ikinci mef'ul. Ama e, bunun bunlardan farkı şudur. Bu ikinci mef'ul birinci mef'uldan ibaret değildir. Yani bu dirhem Zeyd demek değildir. İşte arada bu, böyle bir fark var yani ya. O yüzden bu a'taytu zeyden dirhemen bu örnek bu e, ef'al-i kuluplar arasında sayılamaz. Ve hiye bu ef'alü şek vel yakin bunlar seb'atu ef'alin. Bunlar yedi tane fiildirler. Tabi burada yedi tane sayıyor değil ki toplamda yedi tanedirler. Yani alel meşhur diyelim. Meşhur yedi tanedir. Yoksa e, daha fazla sayanlar da vardırlar yani ya. Mesela örneğin Kevakib kitabına geldiğimizde inşallah orada göreceğiz. Daha fazla sayanlar var. Ve da farklı kitaplar Şerhül Muğni ve daha üst kitaplara geldiğimizde orada da göreceğiz ki e, sadece yedi tane tek değiller yani. Yani meşhur yedi tane şu an burada söylüyoruz. Bunlardan birincisi zanantudur. Zanantu galiben yani çoğunluk olarak lizzanni. Zan ifade ediyor. Şek, şüphe ifade ediyor. Bunun için kullanılır. Nadiren zan, zanantu bu e, fiili kulub nadiren çok az olaraktan mesela kesinlik yakin için e, yakın if, e, bile ifade edebiliyor yani. Yani. Nahu zanantu zeyden kaimen. Bak zanantu zeyden kaimen.
İşte burada zanantu fiili e, kulüptür. Bu fiil de tu faaldir. Faal aldıktan sonra bu Zeyd'den onun birinci mef'uldür. Kaimen de onun ikinci mef'uldür. Manası şöyledir. Yani bu kıyamlık Zeyd için sabit olması zannediliyor. Bu şüphelidir yani ya. Kesin değildir. Bak diyor el mana manası şudur. Sübutul kıyami bu kaimliğin, bu kıyamlığın sabit oluşu li Zeyd'in Zeyd için sabit oluşu meşkukun ve maznunun. Aynı mana yani. Yani zannediliyor yani bu şüphelidir yani kesin değildir. Zeyd'in ayakta olduğunu zannettim. Yani demek Zeyd'in ayakta olması kesin değildir. Bu zannedilen bir şeydir ve bu e, içinde şek olan bir şey, e, bir durumdur. Şimdi zanantu fi'li kulüp olduğu zaman iki mef'ul istiyor. Ama fi'li kulüplükten çıkıp yani ve izâ kâne bimâna ittehemtu başka bir anlam kazandırılırsa buna ve izâ ne zaman ki kâne bu zanantu olsa bimâna ittehemtu suçladım manasına gelirse o zaman lem yaktadil mef'ule thaniye o zaman kendine ikinci mef'ul istemiyor. Yani ikinci mef'ul gelmiyor. Çünkü suçladım dediğin zaman bir mef'ul istiyor yani. Ya. Lianne töhmete çünkü töhmet suçlamak la yetevakkafu bağlı değil illa ala müteallakin vahidin. Ancak bir kişiye bağlıdır. Yani kim iki şey istemez. Yani zanantu Zeyd'e mesela Zeyd'i suçladım. Artık kaimeni gerektirmiyor yani. Ha. Sadece bir şey e, ile ilgili oluyor o töhmet, o suçlama. Mesela örneğin nahu zanantu Zeyden yani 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 ey ittehemtuhu yani ha. Onu suçladım anlamda. Zanantu Zeyden ne demek? Yani ey ey itte ittehemtuhu. Yani ittehemtuhu. Onu ne yaptım? Onu suçladım anlamında. Ve hasibtu. Şimdi zanantu bitti. Fi'le kulbradan birincisi zanantudur. Onu anlattık. Dedik çoğunlukla zan içindir. Bazen yakın içinde olabilir. Hasibtu'ya geldik. Bu hasibtu da aynı şeyde çoğunlukla zan içindir. Li zanni galiben. Çoğunlukla zan içindir. Bazen de yakın için gelebiliyor. Nahu hasibtu ahake kerimen. Kardeşini cömert sandım. Yani zannettim diyoruz ya. Kardeşini cömert sandım. İşte burada hasibtu burada zan için gelmiştir. Hasibtu fiil kulüptü, o tu faaldir. Aha e, nasbesi elifledir birinci mef'ul. O kaf mudafley kerimen de ikinci mef'uldür. O da bitti. Ve hiltu. Hiltu da o da genelde zan içindir. Zan içindir. Yani li zanni galiben bazen yakın içinde gelebilir. Nahu hiltu Zeyden akilen. Zeyd'i akıllı sandım. Yani akıllı zannettim. İşte burada e, hil fiil kulüptür. Tu faaldir. Zeyden birinci mef'ul. Akilen ikinci mef'uldür.
Tabi bu hiltu hangi hiltu? Mudara'i yahalu olan hiltu. Bu hiltu madidir. Neyin madi? Madi yahalu. Yahalunun madisidir. La madi yahulu. Yahulunun madisi değildir. Hani hala yahulu olan değil. O hala yahalu o bimana yetekebberudur. Kibirlenmek manasına geliyor. Bu hala yahaludur. Yani hala yahulu değil ha. Bu hala yahaludur. Yani zan için geliyor. Ondan sonra çünkü yani halenin mazdarı iki şekilde geliyor. Ya yahalu geliyor ya da yahulu geliyor. Yahalu olsa fiil şeklerdendir. Ama yahulu olsa o zaman bimana yetekebberudur. O da anlaşıldı. Sıra geldi ve alimtu. Fiil kulüplerden bir tanesi de alimtudur. Bu alimtu çoğunlukla yakin içindir. Bazen zan içinde gelebiliyor. Aha, bunun alimtu örnek verelim. Nehu alimtu Zeyden fadilen. Zeyd'in e, faziletli olduğunu bildim. Evet. Alimtu fiil kulüp. O tu onun faalidir. Zeyden birinci mef'ul. Fadilen onun ikinci mef'ul, mef'uludur yani ha. Yani o zaman manası şöyle oluyor. Bu faziletliğin Zeyd için sabit oluşu malumdur yani biliniyor yani ya. Bu kesindir yani bu muhakkaktır yani ha. Evet. El mana o zaman bunun manası şöyledir. Sübutul fadli li Zeyd'in. Bu faziletliğin Zeyd için sabit oluşu malumun biliniyor. Muayyenun bellidir. Muhakkakun ve muhakkaktır. Bu kesindir yani ya. Muhakkak. Türkçe'de de kullanıyoruz yani muhakkak diyoruz ya. Ve izâ kâne bu alimtudan bahsediyoruz. Eğer ki ve izâ ne zaman ki kâne olursa bu alimtu olursa bimana araftu. Araftu yani tanıdım manasında olursa o zaman lem yaktadil mef'ule thaniye. İkinci mef'ulu istemez. Çünkü araftu zatla ilgilidir. Yani sıfatla beraber değil ki zatı tanıdım. Yani ey bimana marifeti zati fakat. Bak alimtu hem zat hem sıfatı ilgilendiriyor. Alimtu zeyden e akilen. Bak hem zatı gerektiriyor bilmek hem de sıfat. Ama tanımak ise zatı gerektiriyor. Zatı tanımak. Ama e, sıfatı beraber değil yani. Yani la bimana marifeti zati ma'a sıfatı. Zat sıfatı beraber değil yani. O yüzden bir tek mef'ul istiyor. Sadece zatla zatı tanımakla alakalı olduğu için araftu sadece zatı bilmek olduğu için o yüzden bir mef'ul istiyor. Nehu alimtu zeyden. Yani e, ey yani araftuhu yani ha. Ey araftuhu. Yani araftuhu. Araftuhu onu tanıdım anlamında. E onun zatını tanıdım bitti. Alimtu da bitti. Sıra geldi ra'eytu'ya. Ve ra'eytu. Fi'li kulüplerden bir tanesi de ra'eytudur. Bu da lil yakini galiben. Çoğunlukla yakin içindir. Bazen zan içinde gelebilir. Nahu ra'eytu zeyden kaimen. Bildim ki yani Zeyd'in ayakta olduğunu bildim. Zeyd'in ayakta olduğunu bildim. İşte burada ra'eytu fi'li kulüptür. O tu onun faalidir. Zeyd'den birinci mef'ul, kaimen de ikinci mef'uldür.
Yani manası şöyle. Bu kıyamlığın Zeyd için sabit oluşu bu malumdur, bu muhakkaktır, bu kesindir yani. El mana bak bu, bu örneğin anlamı şudur. Thubutul kıyami li Zeydin, bu kıyamlığın Zeyd'e sabit oluşu bu muayyenin, bu, bu kesindir. Malumun, ondan sonra muhakkakun yani ha, tamam. Ama bu ra'eytu ve izâ kâne bimana ebsartu, gördüm manasına gelirse o zaman e, diyecek lem yaktid mef'ule saniye. Kendine e, sadece ne yapıyor? Bir mef'ul istiyor, ikinci mef'ul istemiyor. Ve izâ ne zaman ki kâne bu ra'eytu, bu kâne fiildir. Fiilin nakısı ismi ismisi huvedir. O ra'eytu'ya dönüyor. Bu mana cami haberdir bu kâne için. Ve izâ kâne bu ra'eytu olursa, bimana ebsartu, gördüm manasında olursa diyor ismuhu, yani ismi kâne. Bu kâne fiilin nakısıdır. İsmi müstetirun fihi. İçinden müstetirdir, huvedir. O raciun ila ra'eytu ve ra'eytu'ya dönüyor. Eğer ki bu e, e, ra'eytu bimana ebsartu gördüm manasına gelirse lem yaktadil mef'ule thaniye. İkinci mef'ul kendine istemez. Çünkü görmek sadece bir kişiyle olur, zatla olur, sıfatla beraber değil yani ya. لِأَنَّ الْاِبْصَارَ çünkü o görmek la yetevakkafu bağlı değildir. Taalluku onun irtibatı bağlı değildir. İlla ala müteallakin vahidin. Sadece bir kişiye bağlıdır. Nahu ra'eytu Zeyden. Zeyd'i gördüm. Yani bak zatla o müteallak vahid zattır yani ya. Yani de ki Zeyd'i sıfatı beraber gördüm. Zeyd'i gördüm bak burada. Fi'le kulüplerden bir tanesi de vecettudur. Bu vecettu da yakin içindir. Nahu vecettu Zeyden cevvaden. Vecettu yani e, bildim Zeyd cömerttir. Zeyd'in cömert olduğunu bildim. İşte bu vecettu fi'l kulüplerdendir, ef'al kulüplerdendir. O tu onun faalidir. Zeyd'den birinci mef'ul, cevvaden ikinci mef'ul. Ve izâ ne zaman ki kâne bu vecettu olursa bimana asabtu yani karşılaştım manasına gelirse asabtu yani ey laqaytu minel isabeti ve hiyel mulakatul mulakatul cismiyetu yani cismaniyetu cismani böyle beden olarak karşılaştım yani böyle karşılaştım anlamına gelirse o zaman lem yaktedil mef'ule thaniye kendine ikinci mef'ul istemez. Demek ki bu vecettu bimana asabtu yani karşılaştım manasına gelirse ikinci mef'ul istemez. Çünkü karşılaşmak zat iledir yani. Ee, yani اِذَا كَانَ الْمُرَادُ eğer maksat olursa bihi bu vecettudan maksat el isabete karşılaşmak olursa, cismani bir karşılaşma olursa lem yekunil muradu o zaman maksat olmaz marifete zati ma'a sıfati O zaman maksat zatı sıfatıyla beraber bildim anlamı olmaz yani ya. Sadece zatlı, zatla karşılaştım. Mana öyle olur yani ya. Örnek verelim. Ne örneğin mesela vecettu dallete yani ey sadeftuha yani ha. Vecettu karşılaştım. Eddallete o kayıp olan eşyaya onunla karşılaştım. Yani ey sadeftuha yani oha o dallete dönüyor. Onunla karşılaştım. Yani lakituha yani onunla karşılaştım anlamında. Fi'l kulüplerden bir tanesi de ve şu an burada sonuncusu za'amtudur. Za'amtu. Za'amtu bu da e, zan içindir galiben. Çoğunlukla zan içindir. Bazen yakin içinde kullanılabilir. O yüzden diyor yusta'melu kullanılır bu za'amtu. Merreten bazen bimana alimtu, bazen bimana alimtu kullanılır yani yakin ve ukra bazen bimana zanantu, bazen de zan için kullanılır. Nahu örnek verelim. Za'amtu zeyden zarifen. Za'amtu yani zannettim. E, çünkü genelde zan içindir ya. Zeyden Zeydi, zarifen nezaketli. Zeydi nezaketli zannettim. İşte bu nezaketliliğin Zeyd için sabit oluşu zannediliyor ve e, içinde şek vardır. El mana bu örneğin anlamı şudur. Thubutu zarafeti, o zarafetin, o nezaketin e, bulun sabit oluşu, li Zeyd'in Zeyd'de sabit oluşu, yani Zeyd'de bulması bu maznun zannediliyor ve meşkukun ve şek ediliyor, yani şüphe ediliyor kendisinde. O yüzden bu meşkukun da maznun aynı manadır. Ama bu zaamtu ve izâ kâne bimana kultu yani söyledim, kultu söyledim bu anlama gelirse ve de dedim, söyledim, dedim bu anlamlara gelirse lem yaktedil mef'ule thaniye kendine ikinci bir mef'ul istemez. Ee, sadece bir tane mef'ul ister yani. Evet. İkinci mef'ul istemez. Ee, şimdi örnek verelim. Nahu kavlu Teala za'mellezine keferu za'men kâle kâlellezine keferu o kafirler dediler ki en len yub'athu dirilmeyeceğiz dediler. Kul sen de onlara de ki bela hayır e, asla bu dediğiniz olmayacak. Ve Rabbi Rabbime yemin ederim ki letub'asunne sizler diriltileceksiniz. İşte bu burada za'me bimana kâledir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de bu za'me sadece e, kavlen batilen anlamda kullanılmıştır. O yüzden za'me yani kavlu kavlen batilen. Yani Kur'an-ı Kerim'de hep böyle kavli batıl manası, manasında kullanılmıştır. Vel kıyasiyetu minha sebet amile. Burada kalsın. Böylelikle semai amilleri hepsini bitirdik. Biz amilleri iki kısım, yüz tane amili iki kısma ayırmıştık. Lafzi ve manevi olmak üzere. Lafzi amilleri de ikiye ayırmıştık.
Bunlar da semai ve kıyasi olmak üzere. İşte semai amiller, lafzinin bir kısmı olan semailer bitti. İşte inşallah bir dahaki dersimizde kıyasi amilleri işlemiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.